Önce, Muharrem Yılmaz yolu açtı. Bursa'dan çıkıp TÜGİAD Genel Başkanı oldu, buradan TÜSİAD Başkanlığı'na geçti. Onu Murat Coşkunkan izledi ve Bursa'dan ikinci TÜGİAD Genel Başkanı seçildi. Geçen dönemde, Nilüfer Çevikel performansıyla Türkiye'nin dikkatle izlediği TÜGİAD Genel Başkanı profili sergiledi. İşte, böyle bir kapasitesi olan Türkiye Genç İş İnsanları Derneği Bursa Şubesi Başkanı Selim Baykal. Yeni dönemde iş dünyasını ve hedefleri konuştuk. Söze, genelde Avrupa'ya çalışıyoruz. Fakat Avrupa'nın durgunluğu Bursa'daki üretimi etkiliyor diye başladı ve şu değerlendirmeyi yaptı: Sanayicinin üzerinde kur ve maliyetler bir baskı oluşturuyor ama asıl sorun Avrupa'nın yavaş gidiyor olmasında. 2008'den beri Avrupa'nın kendi içinde çözemediği sorunlar var ve bunlar kolay aşılabilecek gibi değil. Bu da Bursa'yı olumsuz etkiliyor. Ardından, bizim ana pazarımız Avrupa vurgusu yapıp, genç gözlemle şunu söyledi: Yeni pazarlara açılmamız gerekiyor. Kuzey Amerika ve Asya Pasifik pazarları önümüzdeki dönem çok daha önem kazanacak. Avrupa'nın önemini ve merkezi konumunu kaybetmesi de bu pazarlara yönelmemiz gerektiğini gösteriyor. Özellikle Bursa için bu çok önemli. Yine, üretimin dış pazarlara yönelmesinde genç gözlemle farklı bir şey daha söyledi. Önümüzdeki dönem globalleşme bitiyor. Lokalleşmenin ön plana çıktığı dünyaya doğru gidiyoruz. 15 ila 20 yılda bazı lokal pazarlar daha hızlı büyüme sağlayacak. Asya Pasifik ve Kuzey Amerika bunlardan ikisi. Düşüncesi şu: Balkanlar, Orta Doğu, Türki devletler, kuzeyimizde Ukrayna ve Rusya elbette Türkiye için çok önemli pazarlar. Afrika çok önemli bir pazar. Fakat bizim alışılmış pazarlardan başımızı kaldırıp yeni pazarlara daha çok odaklanmamız gerekiyor. Uyarısı şu oldu: Önümüzdeki dönemlerde ticaret ve pazarlamada mücadele çok daha çetin olacak. TÜGİAD'ın ilk yurt dışı şubesi Çin'de açılacak. Sohbet sırasında, TÜGİAD Bursa Şubesi Başkanı Selim Baykal'dan yeni bir gelişmenin de bilgisini öğrendik. TÜGİAD ilk yurt dışı şubesini, Bursa Şubesi koordinasyonuyla Nisan ayında Çin'in başkenti Pekin'de açacak. İki ülke iş insanları arasında köprü olmayı hedefleyen ofis, Çin'le iş yapan tüm iş insanlarına açık olacak. Yanı sıra, yeni dönemde Amerika ve Türkiye devletlerde de TÜGİAD şube hazırlıkları yapıyor. Bursa'da iş dünyasıyla teknolojinin dev buluşması, yapay zeka zirvesi. İnternet, yaşamımıza girdiğinde tedirginlik yaşayanlar olmuştu ama günümüzde yaşamın her alanında ve vazgeçilmez. Yeni duruma, TÜGİAD Bursa Şubesi Başkanı Selim Baykal dikkat çekerken bir de panel haberi verdi. Bursa'mızı teknolojiyle konumlandırmak istiyoruz. Sanayicimizin de bu yöne kaymasını destekliyoruz. O nedenle, teknoloji dünyasını buluşturacak yapay zeka paneli düzenledik. 21 Şubat'ta, Almira Otel'de gerçekleştirilecek zirveyi şöyle tanıttı. Günümüzün en önemli konularından yapay zekayı tüm yönleriyle ele alıp ön plana çıkarmak istedik.
Bu süreci 1999 öncesi internetin ilk dönemine benzetiyoruz. Şuna da dikkat çekti: Önümüzdeki kısa süreçte çok farklı yapay zeka uygulamaları hayatımıza girecek ve hiç bilmediğimiz yeni iş alanları açılacak. Bunu iş dünyasına anlatmaya çalışıyoruz. MHP iş dünyasını dinlemeye DOSAB'dan başladı. Toplumun tüm kesimleriyle bağını güçlendirmek isteyen MHP, iş dünyasını da gündemine aldı ve ilk ziyareti DOSABSİAD'a yaptı. Nitekim, MHP Bursa Milletvekili Fevzi Zırhlıoğlu, MHP İl Başkanı Muhammed Tekin, MHP Osmangazi İlçe Başkanı Kerim Gürsel Çelebi Yönetim Kurulu üyeleri, ziyaret ettikleri DOSABSİAD Başkanı Nilüfer Çevikelf yönetimiyle sanayicinin sorunlarını ele alıp ekonomik tabloyu konuştular. Deprem bölgesinden döndü, en özel hastaneye gidip hastaları dinledi. 2 hafta sonra, asrın en yıkıcı depreminde yitirdiklerimizi ikinci yılında anacağız. Zaman çok hızlı ilerlerken, deprem bölgesinde yaşamın yeniden başlaması ve düzenli kentlerin ortaya çıkması için çalışmalar sürüyor. Böyle bir süreçte, AK Parti Bursa Milletvekili ve TBMM Milli Savunma Komisyonu Başkan Yardımcısı Refik Özen, hafta başı deprem bölgesindeydi. Depremin en çok hasara yol açtığı yerlerden Hatay ve İskenderun'da belediyeleri ziyaret etti. Depremin hemen ardından da bölgede olan Özen, 2 yılda yapılanları dinledi. Dönüşte de, bir dönem Çekirge Askeri Hastanesi olarak bilinen ve Bursa'nın en özel hastanesi olma özelliğini koruyan İlker Çelikcan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'ni ziyaret etti. Burada da hastalarla hem sıcak diyalog kurdu, hem sorunları bizzat yaşayanlardan dinledi. Özdağ'ın tutuklanması Zafer'e ilgiyi arttırdı. Açıkçası, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tutuklanması siyaset kamuoyunun içine sinmedi. Nitekim, Zafer İl Başkanı Cihat Gazi'nin açıklamasına CHP, İYİ Parti, DEVA, Bağımsız Türkiye Partisi il başkanları katılıp destek verdiler. Bu süreçte, Özdağ'ın tutuklanmasına tepki gösterip Zafer'e üye olanlar da arttı. Nilüfer'deki yeni üyelerin rozetlerini Zafer Partisi Nilüfer İlçe Başkanı Işıl Escin taktı.